Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Geldiniz. Bugün annem bize bir hediye almış ama ben hiç bilmiyorum ne olduğunu. Bunu videoda gör, göreceğiz. Bunu görmek için videonun sonuna kadar izleyin.
Arkadaşlar.
Hazırsanız başlıyoruz.
Arkadaşlar ama ben ne olduğunu bilmiyorum. Kitap mı? Çikolata mı? Yoksa kek mi? Ne olduğunu bilmiyorum.
Elif ne peki?
Hmm, böyle oyuncak gibi bir şey sanırım.
İşte lavabo gibi bir şey.
Yok, labubu değildir.
Ha, lavabo değil, şöyle ağzı kapalı.
Bir şey söyleyeceğim. Bu ee, olabilir mi?
Şimdi olabilir mi sizce?
Olabilir.
O zaman hazırsanız gösteriyorum kızlar.
Arkadaşlar.
Olur.
Arkadaşlar ben inşallah bana donatlı çıkar.
Bakalım Stitch mi aldım? Bir, iki, üç, sürpriz.
Hiç.
Mutlu oldunuz mu?
Evet.
Evet.
Donat yapmış.
Bekle.
Bu benim.
Bana bu da benim.
Arkadaşlar inşallah bana ee,
Arkadaşlar şimdi ee, bakın burada isimleri yazıyor ama e, İngilizce mi Japonca olduğu için biz okuyamıyoruz.
arkadaşlar
Sadece size böyle göstereceğim. Bakın arkadaşlar böyle bir tane ananaslı varmış.
arkadaşlar
Bu bir tane kahve içen varmış. Sonra dondurma yiyen varmış. Donatlı varmış. Pizza yiyen varmış. Bir tane daha içecek içen varmış. Bu da korku filmi sanırım. Bilmiyorum.
bana inşallah donatlı çıkar. Hadi başlıyoruz.
Arkadaş, arkadaşlar şimdi kutuları açacağız. Hani çok teşekkür ederim.
Rica ederim kızım.
Arkadaşlar bunları e, şimdi görmek için e, bunları açacağız. Şimdi bakalım hangisi çıkacak.
İnşallah bana on donatlı çıkar.
Ay. Ah!
Aldım.
Çok
Evet, Hazal açtı, bakalım Elif açabilecek mi?
Şuradan açayım.
Arkadaşlar hazır mısınız? Açıyoruz. Gözlerimi kapattım.
Ne açılmıyor? Tamam.
Donatlı. Arkadaşlar çok tatlı bir şey çıktı. Hazal seninkisini de açayım, bekle.
Ama ama hayır, ben açacağım.
Açamıyor musun? Öyle açılmıyor. Bak böyle. Açıyorum. Hazal'ınkisini ne kadar sert yapmışlar.
Yardım edeyim mi kızlar?
Yardım et.
Dur bekle ben. Ben biraz.
Ama ben bakacağım.
Bekle, bekle be, bekle be, bekle be.
Ben yardım edeceğim.
Hazal'ınkisi gözükmüyor.
Ya ben.
Arkadaşlar.
Ne oldu Elif?
Hazal'a bir şey çıktı. Aa, Hazal değiştirelim mi? Lütfen.
Heh.
Hazal'a ne çıktı peki?
Hazal ananaslı çıktı.
Hazal seninkine bakabilir miyiz?
Değiştirelim mi? Heh? Arkadaşlar bakın çok tatlı. Hazal değiştirelim mi?
Bence Hazal kabul eder. Çünkü Hazal iyilik yapmayı çok seviyor değil mi Hazal?
Olur mu?
Evet.
Ablasını da çok seviyor. Aferin size.
Arkadaşlar şunun tatlılığına bakar mısınız?
Bir gösterin bakalım ya. Bunlar nasılmış?
Benimkisi bu ananaslı. Arkadaşlar kut Arkadaşlar kutudaki gibi.
Hazal seninki nasıl?
Böyle aynısı.
Hazal seninki de donatlı mı?
Evet.
Çok tatlıymış.
Arkadaşlar biz bunu çok teşekkür ederiz. Ay biz bunu çok se- sevdik. Sizlere de tavsiye ediyorum. Anne çok teşekkür ederim.
Ne var ne var ne var
Rica ederim kızım.
Şimdi konuşturacağız.
ne ne var ne var.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Açayım mı?
Olur.
Tamam. Senin adı ne?
Ee, ananas.
Benim adım Donat.
Birlikte oynayalım mı?
Parka gidelim.
Tamam.
Evet.
Hadi şimdi bunu bu arada anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. Eğlenceli videolar için takipte kalın. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar ama çok tatlı çıktı.
Hoşçakalın.
Hadi hoşça kalın yapın arkadaşlara.
Hoşçakalın.